The Talmud says, if not me, then who? If not now, then when?
Herkese selamlar, Burcu Babal ben. Bugünkü videoda herkesin izlemesi gerektiğini düşündüğüm çok iyi bir mini dizi olan Unorthodox ile ilgili düşüncelerimi paylaşacağım sizlerle. Bu video genel olarak spoiler içeriyor olacak, minik de olsa. O yüzden en baştan uyarımı yapmak istedim. 4 bölümlük bir mini dizi olan Unorthodox 26 Mart'ta Netflix'te yayınlandı. Deborah Feldman'ın çok satan otobiyografisinden ilham alınarak hayata geçirilen dizi, Williamsburg, New York'ta yaşadığı hayattan, görücü usulü evliliğinden, içinde doğduğu, büyüdüğü, yaşadığı cemaatten kaçarak Berlin'e gelen Hasidik Yahudi bir genç kadın olan Esther Shapiro'nun hikayesini anlatıyor. Bu dizinin hikayesi kısaca kendini bulmak isteyen bir kadının kaçış hikayesi olarak özetlenebilir. Deborah Feldman'ın 2012 yılında yayınlanan kitabının ismi Unorthodox, The Scandalous Rejection of My Hasidic Roots ismini taşıyor ve maalesef Türkçe baskısı mevcut değil. Yazar Unorthodox dizisi için de danışmanlık yapmış. Yani dizinin yapım sürecinde o da proje içerisinde yer almış. Unorthodox'ta hikaye iki farklı zaman diliminde geçiyor. Williamsburg, New York'ta geçen kısımlar, yani flashback kısımları tam olarak Deborah Feldman'ın kitabına dayanıyor. Yani gerçek anılara dayanarak hayata geçirilmiş bu kısım. Ama Berlin'de günümüze geçen kısımlar tamamen kurgusal olarak oluşturulmuş. Esti'nin Williamsburg'da yaşadığı aşırı Ortodoks diye tabir edilen cemaatin ismi Satmar. Satmar Yahudileri Macaristan'ın Satmar şehrinden gelip Amerika'ya yerleşmiş bir cemaat. Ve bu insanların çoğunluğu Yahudi katliamından kurtulup kaçıp oraya gelmiş insanlardan oluşuyor. İnsanların soyundan oluşuyor. Bunu özellikle belirtmek istedim çünkü Hasidik Yahudilerin farklı cemaatlerinin davranış şekilleri birbirinden farklı olabiliyormuş. Dini ritüeller de buna dahil. Dolayısıyla farklı cemaatlerden farklı tecrübelere sahip insanlar olabilir. Satmar cemaatinde insanlar çok geç yaşta evleniyorlar ve gerçekten doğum oranları bayağı yüksekmiş. Hatta bazı kadınların 10-12 çocuk doğurduğu bile söyleniyor. Unorthodox'la ilgili pek çok yabancı incelemeye yapılan yorumları incelediğimde şunu fark ettim. Benzer deneyimlere sahip bazı insanlar dizinin böyle cemaatleri tam olarak olduğu gibi yansıttığını söylese de, bazıları bunu söylese de bazıları da bunun gerçekte hiçbir alakası yok diyor. Hatta Satmarları şeytan gibi göstermişsiniz, bu ne böyle diyenler bile olmuş yorumlarda. Dizi ve film izlerken sevmediğim şeylerin başında dikte edilmeye çalışılan fikirler gelir. Ancak bence bu dizi olan biteni açık bir şekilde olduğu gibi ortaya koymak dışında herhangi bir zorlama içermiyor. Size herhangi bir şeyi empoze etmeye çalışmıyor. Bu Esti'nin hikayesi, yani Deborah Feldman'ın hikayesi. Olayları onun bakış açısından izliyoruz. Bu onun anıları. Dolayısıyla bu hikaye Hasidik Yahudilere çok da doğru yansıtmıyor demek pek anlamlı olmuyor bu noktada. Çünkü kişisel bir bakış açısı var olaya. Dizinin hemen ardından yayınlanan Making Unorthodox diye bir de yapım belgeseli var. Bunu da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü diziye dair çok önemli bilgiler içeriyor bence. Örneğin dizinin büyük kısmı Berlin'de setlerde çekilmiş. Önce Williamsburg'e gidip oradaki ortam, yaşam şekli, mekanlar, kıyafetler üzerine araştırmalar yapılmış. Sonra edinilen bilgilerle Berlin'e gelip setleri kurmuşlar, kıyafetleri hazırlamışlar vesaire. Bu arada dizi Yidiş dilinde çekiliyor. Dünyanın bütün dillerine <laughs> büyük bir sevgi besleyen birisi olarak aslında bu bile bu diziyi izlemek için yeterli bir sebep bence. Tabii ki bu dizi Yidiş dilinde çekilmiş Netflix'in tek orijinal dizisi. Dolayısıyla özellikle mekanlar, kadınların ve erkeklerin günlük olarak giydiği ya da özel günlerde giydiği kıyafetler, saçlar, sakallar, dini ritüeller açısından oldukça titiz bir çalışma var karşımızda. Her detaya dikkat edilmiş, pek çok danışmanla çalışılmış hem Yidiş dili konusunda hem de Satmarların yaşayış biçimleri konusunda. Hatta yer yer bazı sahneler belgesel kıvamına bile gelebiliyor bence. Örneğin hikayede çok önemli bir yere sahip olan Satmar düğünü. Böyle bir düğünü dışarıdan bir insan olarak gidip göremezsiniz. Aslında bu açıdan böyle bir kültüre şahit olma fırsatı bulduğumuz için oldukça şanslı olduğumuzu da düşünüyorum ben. Belgesel demişken dizinin yapım ekibinde belgesel kökenli isimler de var. Ayrıca en başta dediğim gibi bu bir kadın hikayesi. Dizinin yapım ekibinde pek çok kadın yer alıyor. Yapımcı, yaratıcı, yönetmen, set tasarımı gibi alanlarda. İşin yapım ekibinde kadınların çoğunlukta olduğu ve beni hayal kırıklığına uğratan pek de iş olmuyor zaten. Esti Shapiro rolünde Shira Haas bence mükemmel oynamış. Gerçekten kendisinin dizideki performansı tek kelimeyle mükemmel. Shira Haas 24 yaşında İsrailli bir oyuncu. Kendisinin daha önce herhangi bir işini izlememiştim. İlk izlediğim dizisi bu oldu. Öyle çok büyük laflar etmeyi sevmiyorum, istemiyorum böyle şeyler söylemek ama bence Shira Haas'ın Unorthodox'taki performansı 2020 yılının şimdiye kadarki en iyi performanslarından bir tanesi. Umarım kendisini bu yılki ödül törenlerinde göz ardı etmezler. Unorthodox içerisinde pek çok etkileyici sahne var. Bu etkileyici sahnelerde Shira Haas'ın performansı yine harika. Zaten sanırım bu sahnelerin bu kadar etkileyici olmasının sebebi de Shira Haas'ın inanılmaz performansı. Dizide özellikle 3 sahne beni inanılmaz derecede etkiledi. İlk bölümde Esti'nin göle girdikten sonra peruğunu çıkarıp attığı ve kazınmış saçlarını, başını ilk gördüğümüz sahne. İkincisi düğünden hemen sonra Esti'nin saçlarını kazıdıkları sahne. Aynaya bakarak hem güldüğü hem ağladığı bir sahne var sanırım. Hem gurur duyduğu bir şey hem üzüntü duyduğu bir şey. Esti'nin o yüzündeki bütün duyguları Shira Haas'ın yansıtabilmesi gerçekten muhteşemdi. Ve son bölümde seçmeler sırasında söylediği Yidiş şarkı, o sahne. O sahneyi izlerken zaten ağladım. Sanırım pek çok kişi de benim gibi büyük hisler yaşamıştır o sahne sırasında. Gerçekten muhteşemdi. Bunların hepsi muazzam sahnelerdi ve hakikaten izlerken insanın tüyleri ürperiyor. Burada yine bir not düşeyim bilgi verme amaçlı. Satmar Yahudilerinde kadınlar evlendikten sonra saçlarını diğer erkeklere gösteremiyorlar. Dolayısıyla saçlarını kazıtıp ya peruk takıyorlar ya da başörtüsü kullanıyorlar. Dizide Esther'in kocası Yanki'yi Amit Rahav canlandırıyor. Kendisi oldukça deneyimsiz ve genç bir oyuncu ama bence o da en az Shira Haas kadar iyi bir performans göstermiş dizide. Zaten bence dizinin ikinci önemli karakteri de Yanki'ydi. Evet, Esti ve Yanki dizide görücü usulüyle evleniyorlar ama bence zamanla ikisi arasında bir çeşit sevgi gelişiyor. Yanki'nin de kötü bir karakter olduğunu düşünmüyorum. İçinde yaşadığı toplumun gereklerini yerine getiriyor aslında. Öyle öğrenmiş, öğrendiğini, ailesinde gördüğünü uyguluyor ve kötü bir insan da değil. Bence Yanki çok çocuksu, çok naif, çok masum bir karakter. İçinde yaşadığı dünyanın gerçeklerinden habersiz. Esti evden kaçıp Berlin'e gittiğinde onu eve döndürmek için peşinden Yanki ve onun kuzeni olan Moishe Berlin'e gidiyorlar. Moishe karakteri masum bir karakter değil. Kendi şeytanlarıyla boğuşan bir karakter ki cemaatten de dışlanmış birisi. Yanki ve Moishe'nin Berlin'de çıktıkları bu yolculuk Yanki için de oldukça öğretici oluyor. En sonunda yaşadığı dünyanın aslında nasıl bir yer olduğunu da görüyor diyebiliriz. Onun için de değişimin başladığı bir yer oluyor aslında bu. Belki de Berlin'de yaşadığı deneyimler, gördüğü şeyler sonunda o da Esti'yi yavaş yavaş anlamaya başlıyor. Zaten dizinin finalinde Yanki'nin peyotlarını kesmesi, bu saçının yanından sarkan lüleleri kesmesi çok anlamlıydı bence. Onun da değişmeye çalıştığını, en azından Esti için değişmeye çalıştığını gösteriyor. Dizinin en vurucu sahnelerinden bir tanesi de oydu. İçim parçalandı diyebilirim. Dediğim gibi Yanki'nin kötü bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Hatta bir şekilde Esti'yi sevdiğini de düşünüyorum. Bu sahnenin ardından kendisine birazcık acımış bile olabilirim.
Diziyle alakalı tek bir olumsuz eleştirim var. En başta söylediğim gibi dizinin flashback kısımları gerçek hayat hikayesine dayanırken Berlin'deki kısımlar kurgusal olarak oluşturulmuş. İzlediğim zaman belki de pek çok izleyicinin <laughs> aksine Esti'nin Berlin'de yaşadıkları Williamsburg'da yaşadıklarından daha olasılık dışı gibi geldi bana. Hatta öyle ki öyle bir ortam yaratmışlar. Esti hemen birileriyle tanışıyor, onlarla çabucak arkadaş oluyor, onların ortamına giriyor, hatta seçmelere katılmaya karar veriyor vesaire. Bunlar öyle bir şekilde gelişiyor ki bana masalsı geldi bu Berlin'de anlatılanlar. Bütün hayatını bir cemaatin içerisinde dünyanın gerçeklerinden uzakta yaşamış genç bir kadının, ilk defa gerçek dünyayla, diğer insanlarla karşılaşan genç bir kadının bu kadar kolay dış dünyaya adapte olabilmesi bana çok inanılabilir gelmedi. Evet, travmasını taşımaya devam eden Berlin şehrini bütün kozmopolitliği ile çok iyi yansıtmışlar ama Esti'nin Berlin'e, oradaki yaşama, oradaki insanlara hemen adapte olabilmesi bana çok inandırıcı gelmedi. Bilmiyorum siz neler düşünüyorsunuz? Unorthodox zorlayıcı bir hikaye anlatıyor olmasına rağmen izlemesi çok kolay bir dizi. Oldukça sürükleyici bence. Sıkıldığım sahneleri olmadı hiç. 4 bölüm zaten, her bölüm bir saatten oluşuyor sanırım. Pek çok kişi izlemeye başladığında o 4 saatin hepsini izleyip bitirip öyle kalkacaktır dizinin başından. Çok uzun bir video oldu. O yüzden size bir soru sorarak bu videoyu sonlandırmak istiyorum artık. Dizide Esti kendisine kaçıp kaçmadığını soran birisine sanki hapishanedeymişim gibi konuşuyorsun diye bir cevap verdi. Gerçekten de dünyanın pek çok yerinde pek çok kadın, pek çok insan cemaatler içerisinde üzerine kapı kilitlenmiyor olsa bile hapisteymişçesine bir hayatı sanki hapiste değillermiş gibi yaşamaya devam ediyorlar. Kendilerini bu hayata mahkum ediyorlar aslında. Sizce bunun sebebi nedir? İnsanlar neden böyle hayatları yaşamayı tercih ediyor? Ya da tercih etme şansları olduğunu düşünüyor musunuz mesela? Cevaplarınızı merakla bekliyorum. Umarım hoşunuza giden bir inceleme olmuştur. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Güzel ve sağlıklı günler diliyorum herkese. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.